Karadur kaşların ferman yazdırır, bu aşk beni diyar diyar gezdirir.
Helal bana da ya.
Lokman Hekim gelse yaram azdırır,
Yaramı sarmaya yar kendi gelsin.
yar kendi gelsin. Oraların gümbürtüsü başıma vurur, Nazlı yarın hayali karşımda durur.
Helal bana da ya. Eline gider artık bu ya.
Karadur kaşların benzer kömüre, yardan ayrılması zarar ömüre. Kollarından bağlasalar zincire, kırarım zinciri giderim yare.
Helal para da ya.
Ovalardan aşağı aşağı giderim, Nazlı yarı kaybettim ağlar gezerim.
Bravo bana, bravo, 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 bravo.
Alkış.
Hadi bak. Neredesin bu vaziyette yine kadar gideriz artık ya. He?
Tamam işte.
Ağzına sağlık. Buyur.
Herkes şeye göre. Evet.
Çiçekten harman olmaz, yardan derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yardan derman olmaz. Darılmış gülle bülbül, gelin yalana konmaz.
Vay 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 vay.
Lay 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 lay. Darılmış gülle bülbül, gelin yalana konmaz. Lay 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 lay. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter.
Vay vay vay.
Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Herkesin derdi vardır, benimki daha beter. Lay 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 lay. Alemin derdi vardır, benimki daha beter. Lay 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 lay. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım dolana. Yılana bak yılana, kıvrım kıvrım Eğer beni almazsan iki gözün kör ola.
Loy loy li loy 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 li loy loy loy.
Eğer beni almazsan iki gözün kör ola. Loy loy li loy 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 li loy.
Bedava konser. Vay vay. Bravo, bravo.
Bravo.